Vlog çekemedim. Kimse cevap vermedi. Çekmeye karar verdim. Biz şimdi Tuğba Hoca'nın yanına gidiyoruz. Ee, şeyin pro programın sunumunu <laughs> programın sunumunu hazırlayacağız.
Gençleştiğimizi hissetmemiz lazım.
Neyi? Evet, paylaşacağım büyük ihtimal.
YouTube'da.
Ya benim buram neden kırmızı?
Ben gözükmüyorum.
Şimdi biz, e, ben daha doğrusu şey olacak zannediyordum. Böyle tüm öğretmenler gelmeyecek de birkaç öğretmen toplantı yapacağız.
Evet evet ben de. Tüm öğretmenler katıldı bir anda.
Sonra tüm lise öğretmenleri teker teker girmeye başlamasın. <laughs> Gerildim ya.
Ve hani iş olmayanlar da geldi. Bir sürü öğretmen vardı. Abi bunları çıkartamıyorum ben. Seninkileri iyi yapmışlar. Benimkiler kötü.
Tamam dur, makas var mı? Makas varsa şeyde arkada şey yap. Kırdırt. Şunu kestirt.
Evet, çok mantıklı. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi yaptık. Ay, şimdi biz bunları bitirdik. Bunlar isimli olanlar, bunlar isimsiz olanlar. Ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda ağlayan bir çift söz. Bakın. Vlogumuza yeni bir insan. Vlogumuza yeni bir insan. Azra.
Servis parasını ödemeyi unutmuşuz.
Nehir. Nehir yine var.
Ben yine varım.
Verirken bilmedim.
Yanlışlıkla gruba girdim, mesajlara baktım. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar yine Tuğba Hoca'nın odasına geldik biz. Video çek. Ama şey, e, video sadece benden ve İrem'den oluşuyor büyük ihtimalle ya da derinden. Tuğba Hoca var burada. Kameram çok pismiş. Neden kimse bana söylemedi şimdiye kadar? Gelin şimdi size şeyi gösteriyoruz. Sonunda çiçek vermeyi göstereceğiz.
Ay benim her yerim.
Bir şey olmaz, buraya gel.
Dur o zaman şöyle dur.
Tamam ama benim burası tersime geldi. Şuraya geç. Tamam şimdi. Böyle geldim.
Üç.
Ay dur, belim ağrıdı. Bir, iki, üç.
Uuu, bizim kafamız yok böyle şey.
Saklamıyormuşuz. Bunları kes.
Arkadaşlar Turgay Hoca şu an.
Tamam. Ay yanlış. Neyse İrem'i çekeyim.
Duruyoruz.
Arkadaşlar şimdi Rıza abiyi bekliyoruz.
Birazdan.
Şarkıyı ayarlayacağız. Spotify'dan liste yaptık biz çözüm test diye. Yay. Burada bakın ben size okulu hiç gösterdim mi? Hayır, YouTube'da hiç göstermedim çünkü. Bakın bu benim kuzenim. Şu arkasında Volkan yazan şahıs. Ben çocuğu çektim. Hmm. Neyse devam ediyorum. Bakın burada da okulumuzun devamı var. Burası sahnemiz. Burada İrem. Çektim. Burada da bahçemiz. Böyle. Burada yangın merdivenimiz. Burası buranın altı. Bye. Görevli.
Bu arada yönetici biziz aslında ama bize görevli kartı verdiler.
Yönetici değiliz. Ya yönetici, hem yöneticiyiz hem kurucuyuz arkadaşlar.
Yönetici biziz. Şart kurucuyuz.
Biz bizim yaratımımız bu şey. Şey bu arada ben galiba YouTube'a devam edeceğim ya.
Evet. Çok eğlenceli.
Ya kendi.
Aa, çok güzel bir şey. Bu yamuk durduğumuzu falan söylüyor bize.
Evet. Evet. Bak ızgara yaptığında ortaya alabiliyor seni.
Wow. Wow.
Neyse ben YouTube'a devam edeceğim. İzlersiniz herhalde. İrem'in videosunu çekiyorum. ÇÖZÜMFEST bunu yapmışlar. Ama sanki sadece ÇÖZÜMFEST yazmak daha mantıklı olmuş. Seneye bu değişecek çünkü yirmi beş değil yirmi altı olacak. Bakın burada da doğayla deniz, derya, deniz değil. Geliyorlar. Cansu nerede? Aha, Işıl da geliyor. Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Kızları bir daha çekiyorum. El sallayacaklarmış. Bakın burada da diğer insanlar var. Çekti. Ya. Arkadaşlar insanlar valse gidiyor. Bakın burada. Gidiyorlar.
Biz hala business.
Vaktinde gidiyorlar. Çok e, gurur verici.
Biz çok deriniz.
Burada da şarkı ayarlamaya çalışıyoruz.
Çünkü artık dayak yiyeceklerini biliyoruz.
Polat yine iyi bir insan olmaya karar vermiş. Bir şey değil mi? Gelmeyen varsa herkesi tek tek öldürürüm. <laughs> Gelmeyen varsa tek tek öldürürüm herkese. Kızlar yatıyor.
İlayda'yla O zaman benimkini de alır mısınız?
Kızlar.
Çok güzel. Elinde bir tane poşet var.
Burada da vals yapıyoruz ama şu an dağınığız. Oranı ciddiye almayın. Arkadaşlar Cansu yanıma almaya çalışıyorum ama gelmiyor burada.
Geliyorum.
Tuğba Hoca'ya attım videoları izlesin diye. Çok utanç vericiydi. Sen nereye gidiyorsun? Tamam hadi geldim. Arkadaşlar burada Ezgi Hoca köpek seviyor.
Yürü. Çocuğum eksik.
Nehir'in köpeği. Nehir yine köpek. Adı neydi?
Yaman.
Yaman koymuş adını da. Bakın burada çok minnoş bir şey. Şu şekilde turnuva alanımız ama hiç güzel değil şu an. Çocuklar da dadandı. Hiç yani liseli yok şu an etrafta. Çocuklar bence içeri geçmeli ya.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün festivaldeyiz. Bakın bizim festivali var. Buraları e, umarım vlog <laughs> buraları o kadar çirkin çıkıyor.
Koyacağım. Neyse arkadaşlar öyle bir sıkıntı var. Şu an her şey çok dağınık. Ee, burada bu var, burada bu var.
E, hepsini.
Ee, şu anda liseliler değil, e, ilkokullar, ortaokullar dadandı. Herkes köpeğiniz çok güzelmiş diyor. Hayır. Kimse.
Bakın burada evet köpeği.
Ben de istiyorum artık. Gelsene. Ay, ay sen hayvan mısın?
Hocam vlog çekiyoruz.
Ama tırnağın geçmesin bir yere. Ay ben şimdi
Hocam. Hocam vlog çekiyoruz. Vlog çekiyoruz.
Merhaba.
Evet burada arkadaşlar boncuklarımız var. Bunlarla bileklik yapıyoruz Füsun hocam.
Kendiniz, Kendiniz seçip dizebilirsiniz yani istediğinizde daha pratik olur.
Hocam başladı mı?
Liselilere başladık herhalde.
Hocam Füsun hocam size selam söyleyin. Vlog çekiyoruz.
Merhaba.
Hocam. Daha uzun olur mu? Olur olur. Biraz sonra gidelim. Çekilin bakayım. Ee, Bengüsü sen de selam söyle. Vlog çekiyoruz. Burada kil var.
Merhabalar. Kil var. Biz kil yaptıracağız.
Ben bir yerime yaptım.
Çocuklarla uğraşıyoruz. İnşallah giderler.
Bunlar ne zaman
Bak o gözlüklü oradan.
Hocam vlog çekiyoruz. Selam vermek ister misiniz?
Merhabalar.
<laughs> Elif buraları kes, öyle koy.
Aynen bence de şu an.
Ne dememizi istiyorsun? Hocam bunu YouTube'a biz yüklüyoruz böyle. İzmir'deki gezimizi de yüklemiştik. Şimdi e, bunu da böyle kesik kesik koyuyoruz. Siz de merhaba falan yapabilirsiniz.
Formayı çekme ama.
Ha?
Formayı çekme.
Formayı mı?
Okulun formasını çekme bir yerde.
Ha yok yok tamam.
Başına
Merhabalar.
Tamamdır o zaman. Görüşmek üzere. Burada şey taş boyama var.
Bizim taş bizim.
Kedi. Galatasaraylı kedi. Nilüfer hocam e, YouTube'a vlog çekiyoruz. Merhaba demek ister misiniz?
Merhaba. Dur dur bebişim gel.
<laughs> Galatasaray mı peki?
Gitmedi. Galatasaray şampiyonluğunu kutluyoruz.
Oo çok iyiymiş. Ben de Fenerbahçeliyim hocam ama kötü.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Hocam siz demek ister misiniz?
Ne diyeceğim?
Ee, öyle merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba.
Evet burada da çanta boyamamız var. Herkesi çektim. Bütün herkesi çektim. Hepsine selam verin.
Hepsi verdi mi selam? Tuğba Hoca. Bizim e, best hocamız. Hocam selam verin. <laughs> Arkadaşlar bakın burada e, takı yapmaca yapıyorlar. Orada Tuğba Hoca sinirli biraz. Adı neymiş bunun? Yaman. Bakın burada köpek var. Bunu gösterdik zaten ama.
He? Bilmiyorum ki Nehir'i.
Esma Hoca çocuk. Çocuk kendini yere attı.
Elif sen blok mu?
Nehir'in kuzeni.
Gel buraya gel bak.
Ay tipe bak. <laughs> Çok video çektik zaten ama devam ediyoruz. Aa Arda giyinmiş. Hepiniz giyindiniz mi? Arda dur göstereceğim sana. Giyinmiş.
Bu ne vlog mu şimdi bu da?
Evet, evet.
Özür dilerim.
Sen izledin mi diğerlerini Arda?
Güzel, beğendim hatta. Abone de oldum kanala.
Aferin, iyi yaptın.
Benim saçlarım güzel duruyor mu?
Evet gayet güzel. Dön bakayım. Çok tatlı. O kadar yoruldum ki şimdiden. Ve daha başlamadı hiçbir etkinlik. Sabahtan beri sadece sekiz bin kere koştuğumuz için yoruldum. Şu an bir tane kilimiz boşuna gidiyor.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar şimdi Melis Hoca'nın yanına gidiyoruz. Melis Hoca burada.
Dur. Ama fırça yok fırça.
Bir tane kız çocuğu Melis Hoca'ya abla dedi az önce arkadaşlar. Abla. Arkadaşlar karpuzlarımız geldi. Burada Öner Hoca var. Burada diğer karpuzlarımız var. Burada Ada var. Deniz.
Bir tane daha vlog geliyor. Çözüm Fest vlog.
Öner Hoca, Ezgi Hoca.
Evet, bir parkuru dinleyelim hocalarımızdan.
Bir tane de gelsin gelsin. Ya biz de mi katılsak?
Dinle.
Fotoğraf çekin. Çok güzel gözüküyor.
Berna hocam şey soruyor mu? Ne zaman açacak diyor çocuklar.
Öner hocam. Öner hocam.
Anons ederler dedim ben.
Selam verin.
Merhaba.
Önemli olan soru arkadaşlar.
<laughs> Ezgi hocam.
Evet. Prova etmeyelim. Nuri, seri Nuri. Ah Nuri'cim ah, böyle mi oluyor? Efe denedi olmadı. Ayvaz seni oğlum.
Köpek bizim oyuncağımız oldu bugün. Çok üzücü.
İnanmak başarmanın yarısıdır. Hadi.
Arkadaşlar şimdi Aa, evet Derya'yı çekmem lazım.
Daha iyi yarışımız helal var.
Derya bizim Derya değilmiş arkadaşlar. Çok üzüldüm.
Hiç sitem yok. Tülay Hoca'ya atmıyoruz, direğe atıyoruz.
Yoruldum. Şimdi size üstten göstereceğim.
Evet.
Bakın burada böyle şey var. Burada sahnemiz var.
Çocukların birbirine servisleri çarpmamak için kaçışıyorlar.
Şuralarda şeyler var. O kil boyama falan filan. Burada da yiyecekler var.
Evet.
Burada da insanlar var. Evet.
Hadi bakalım, hadi.
Yalan. Yalan. Evet. Elmanın iki. Yalan. Yalan yalan. Ben geliyor ama olsun.
Vlog mu peki?
Evet, piknik vlog.
Piknik vlog.
Biz bugün de pikniğe geldik. Bunu da çekiyorum. Bu şahıs, bu şahıs ve bu şahıs.
Evet. Bu sefer ben eklendim.
Biz Tuğba Hoca'yla geldik. Hı? Biz Tuğba Hoca'yla geldik. Tuğba Hoca getir bizi. Biraz hızlı yürüyelim, evet.
O zaman yarış.
İlayda bizim için yer kaptı. Ama Aysimay götürecekmiş, öyle dedi.
Evet, kankilerimin yanına gidince onu da götüreceğim.
Evet.
Bilmek istemiyorum.
Peşinden, peşinden geleceğim.
Burası daha güzel bence bu arada. Bu arada burası bence de...
Burası neden daha güzel?
Aya benzer
Çünkü hem insanlara yakın. Geçen sefer
Yüreğim.
yüreğim.
E doğal olarak takipteyim.
Doğal olarak da.
orası
Senin yüzünden ben
Bu kadar.
yine
ölecektim.
Ben hepsini bilmiyorum.
uzaktan. Şeyin arkaya baştan ben açıyorum.
Ceren Hoca nerede?
Ya ne yapıyorsunuz? Video çekiyorsunuz ya.
Evet, Ceren Hoca gel.
Video çekiyoruz yine.
Arkadaşlar merhabalar.
Tamam, siz nasılsın?
Hadi. Asın.
Ay, çok tatlı duruyordu az önce herkes sırayla asınca. O yüzden şey yaptım.
Evet hocam.
Tamam. <laughs> Şimdi keltoş gözüküyoruz.
En fazla beş dakika oradayım diyor.
Keltoş mu? Tabii tabii.
Yalan bu. otuz
Bu size çok güzel bir
En altı
üç dakika.
şey anlatacağım. Şimdi ben bundan bir üç dört hafta önce küpelerimi kaybettim ve çok üzüldüm, tamam mı?
Ay bu mu bu mu?
Gerçekten bir ağlamadığım kaldı çünkü ya yeni almadım da yeni kullanmaya başladım.
Hangisi bu salak? Sen ne ama?
Ablam gil getirmişti.
Ne bunun adı?
Bunun adı ne?
Sonra ben çok üzüldüm kaybettiğimde.
Bu mu?
Çünkü Ankara'da kaybettim yani geri bulabilme şansım da yok.
Herhalde. Evet.
O da e, dün de küpelerimi arabaya bırakmıştım.
Ne anlatıyorsun Elif?
Sonra elime bir küpelerimi aramak için soktum şeyin altına, koltukların altına.
Bekle.
Sonra elime bir küpe geldi. Baktım bunlar. Sonra bir daha soktum.
Videoyu bozuyorum. <laughs>
<laughs> Sonra bir daha soktum. Bir baktım diğer küpelerimi de buldum.
Aşka yürek.
Gerek kalmaz sana.
Alma sana.
O yüzden çok mutluyum.
Bakayım.
Ne diyor? Şarj
Tamam. İleride kendi kendine bir şeyler yapıyor arkadaşlar ama siz onu çok şey yapmayın. Geçen gün böyle çektim. Böyle çekmeye de alıştım bu arada artık. Böyle de okeyiz.
Tuğba hocam.
Bırakmaya gitmiştim.
Ama her şeyi çektim. Deniz çok lezzetli.
Eyvah!
Hey.
Yavrum babam nereli?
Yanmasam. Nereden bu kaşın gözün temeli?
Renk farkı var. Ya burada ya burada.
Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Evet, bu sefer Elif başlamadı. Ay! Neyse. Biraz sahilde yürüyoruz. Elif'in telefonunu kaçırdık. Evet, şöyle. Çek sahile.
Ben verdim ya.
<laughs> Sus! Kaçırdık biz. Siz rahatta kalın.
Kanka.
Salak ya. Tanımıyorum şimdi yapalım bunları.
Hayır kendime diyorum hatta. Al işte yine düşüyor. Ha, büyümüyormuş önden.
Böyle ama eller.
Önden büyümüyormuş.
Üzücü. iPhone kendini geliştir.
Tamam bir dakika.
Şimdi biz bunlara e, voleybol oynamaları için bunları çağırdık. Ama yavaş geleceklerini bildiğimiz için hızlı olun diye bağırdım ben.
Toptan haberleri yok.
Geliyorlar. Aha koşuyorlar. Ben cidden koşuyor. Gerildiler şu an. <laughs> Ben böyle konuşacağım. Arkadaşlar biz şimdi bununla, bununla.
Bununla çok sağ ol. Gel.
Biz İlayda ile voleybol oynadık.
Evet.
Ee, evet voleybol oynadık.
Ay.
Ama şarkımız, şarkı da açtık. Şarkımızın sesi çok azdı.
Duyulmuyor ya.
Duyulmuyordu. Ben keşke getirseymişim hoparlörleri. Ay, arkadaşlar şimdi İlayda bana şey öğretti. yüz bir.
yüz biri.
Evet. Öğrendim mi?
Bence söyle.
Evet.
Bunu ben e, tek şey yaparsam, prova yaparsam öğrendiğine inanıyorum.
Kesin öğrendim.
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys. Selam. Ay çok güzel çıkıyorum kız.
Hi guys. Öyle. yüz bir öğrendim.
Öğrettim.
Öğretti. Hatta örnek gösterdi.
Hatta oyunu açtım.
Açtı. Arkadaşlar Eda'ya bakın ne yaptık.
Gömdük.
Eda'yı gömdük.
Daha gömdük.
Evet.
Nasıl, havalı oldum mu? Havalı mıyım? Havalı, havalı ol. Elif havalı mıyım Elif?
Çok havalısın.
<laughs> Her şey farkında.
Daha da kuş. O da Aysima. Aysma'nın saçını ördüm. Bakın çok güzel ördüm. Ben ördüm çünkü o yüzden güzel. Burada Deniz. Deniz yine
<laughs> Korkulu olan.
Yalnız crop'umu gösterebilir miyim?
Burada Kerem. Kız Deniz burada.
Deniz çekilsene abi.
Adaya üzüldüm şu an. Şimdi bu şahıslarla
Çarpıldım ya.
<laughs>
Saçım da bozuldu. Ağlamak istiyorum.
bu şahıslarla erik yedik. Çok güzelmiş erik. Çok mutluyuz.
Beyefendi.
Cansu saçlarım çok güzel gözüküyor. Ada ayakkabılarını giyiyor. Cansu Hanım acıkmış. Cansu Köşen. Burada da bizim sınıf. Geliyor.
Oh my god.
Ama piknikte.
İzleyen mi var ya Allah sıkıcısı? Ne olur beni denize attıkları videoyu koyma.
Ben hep uzakta kalıp video çekmeyi tercih ediyorum. Çok üzücü.
Bugünlerde böyleyim. İster kal ister git. Belki de
Merhaba.
Bugün de bu sefer de Melisa'yleyim.
Bu sefer benle. Ben de hiç bu arada videosu yok Elif'in.
Geziye gelmedin.
Geziye gelmedim.
Festivale gelmedin. Ne zaman çekeyim ben videoyu?
Ama İstanbul'daydım.
İstanbul'dayım lütfen.
Önemli işlerim vardı.
Lütfen.
Bu arada e, Ekim'de yaptığımızdan daha eğlenceliydi.
Evet, çünkü daha samimiyiz.
Evet. Ben zaten Ekim'de bir de yeni gelmiştim.
Önceden rahat davranamıyorduk.
O zaman bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Evet.
Gidiyoruz. Melisa fırsatı öpücük atıyor. Servisler gelmeye başlamış zaten. Çok çekmedim bugün ama olsun.
ya da biz bittik. Ara beni lütfen. Sesini elleri toparlasa da.